Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Hz. Musa ve çoban kıssasını aktaracağım. Gelin bu kıssaya beraber göz atalım. Hz. Musa bir gün dağlarda dolanırken Allah'a dua eden bir çobana rastlar. Çoban kendini duaya o kadar kaptırmıştır ki bu içten hali Hz. Musa'nın dikkatini çeker. Çobana yaklaşır ve duasını dinlemeye başlar. Ama bir de ne duysun? Çoban, Allah'ım seni ne kadar severim bir bilsen. Senin için sürümdeki en yağlı koyunu keseyim. Sen iste koyun kavurması yapayım. Sen dile ayaklarını yıkayayım. Kulaklarını temizleyip bitlerini ayıklayayım. Ben sana çok hayranım diyor. Ve Allah'a olan aşkını kendine has o saf üslubuyla dile getiriyormuş. Hz. Musa çobanın bu duasını duyunca köpürür ve onun haddini aştığını düşünerek, seni cahil adam, hiç böyle bir dua olur mu? Allah'ın ayakları mı var? Sen kafir oldun. Hemen tövbe et diyerek azarlar. Adam bu sözler karşısında adeta yerin dibine girmiştir. Ama peygamber haksız olacak değildir ya. Son derece mahcup ve masum bir edayla tövbe eder. O akşam Hz. Musa Rabbinden bir ses işitir. Allah, ey Musa, sen buluşturmaya mı geldin, ayırmaya mı? Şu garip çobanı azarladın. Oysa biz ondan razıydık. O inancında samimi idi. Biz kelimelere bakmayız, niyete bakarız. Kelimelere bakacak olsaydık yeryüzünde insan kalmazdı diye ihtar eder peygamberini. Hz. Musa anlar yaptığı hatayı ve hemen ertesi gün çobanı bulmaya gider. Onu bulduğunda sırtını okşar ve ey dost, ben hatalıyım, beni affet. Sen en iyisi bildiğin gibi dua et. Çünkü böylesi Allah katında daha kıymetlidir der. Çoban kendi hal diliyle potansiyeli kadar elinden geldiğince, sözcükleri yettiğince dua etmiş, ancak bir peygamber tarafından azarlanmıştır. Mesnevi'deki bu hikayeye göre hiç şüphesiz Allah'ın Furkan suresinde belirttiği gibi kulluğunuz ve niyazınız olmazsa Allah size niye değer versin? Allah'a niyazda bulunmak ve dua etmek kulluğumuzun bir gereği ve yaratılış gayelerimizden biridir. Değerli izleyiciler, bizimle birlikte zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bu kıssayı paylaşmaktan büyük mutluluk duyduk. Eğer bu içeriği beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.